Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. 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 Ya o tam zırhını çıkartmışken, tam zırhını çıkartmışken. Tam zırhını çıkartmışken. Şöyle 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 kes kes kes, öldün öldün bebeğim. Tamamdır, bu da öldü. Şunu ikiye. Şöyle. Ananı sikeyim. Ananı orospu çocuğu. Ya. Ya olamaz ya. Ya bu nedir ya ya. Ananı. Okum da bitti. Olamaz olamaz, hayır, vurma vurma vurma, lütfen vurma. Kanka lütfen vurma, kanka kanka lütfen. Vuramazsın ki. Orospu çocuğu. Bug oldu galiba. Abi. Abicim lütfen abi. Ananı daşağını sikeyim. Hızlı tıklayamıyorum da ananı satayım. Da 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 da. Aha bokum yedi an. Uuu.